Bam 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 bam. Buraya oynar mıyım ya? Evet, bok oynarmışım. Keşke girmeseydim. Hazret geldi. Q'yu harcama abi. Önüme geçin, önüme geçin, önüme geçin acil. Tamam. Bitti oyun. GG.
Uf, helal Malphite.
Zed geliyor. Zed geliyor.
At köyü. Gına köy. Yes. Tamam, bu öldü. Gel abi şuna.
Ben öldüm.
Urgot'e.
Arkada 3 kişi.
Geldim abi. Adamsın Malphite.
Harika harika. Çok iyi.
Of. Of, helal be. Çok iyi oynadık abi.
Bravo bravo. Harika.
<laughs> Oğlum ne biçim fight'tı lan? O fight'tan ölmedim ya.
Allah.
Ben arkadan geleceğim. Malphite hazır mısın?
Malphite hadi.
Bak şurası şurası, at abi. Abi Yasuo at ultiyi.
Abi bir tane çok iyi ya.
Of, gördün mü Mete?
Yok ettik ya. Of
Yine efsane
Hayır.
vardı ya.
ya.
Şeyin ultisini yemiştin sen.
Aynen onu öldürdüm ben yaşadım son anda.
Aynen, hadi bakayım.
Harika.
Mükemmel fight ya.
Hayatımı kurtardın şapşik şey.
<laughs> Pınar. Gir abi.
Hadi Gınar.
Ultim yok abi.
Çok güzel.
Abi robotu da alalım.
Attım çarpı.
Müthiş.
Nice.
Harikayız.
Herkesin ultisi var şu an. Biraz tek kişiye <laughs> ulti oldu ama.
Neyse yine tek attı.
Ya gene yok ettik değil mi abi şimdi?
Aa öldüm. Aa öldüm galiba.
Geliyor.
Aa öldüm.
Abi W at bakayım.
Aa. Oy. <laughs>
Üf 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 üf. O neydi ayol?
Malphite. <laughs> Malphite dileyli geldi. Dur alamet bitirsin, alamet bitirsin, vurmayın.
İşte bu be.
<laughs> Bak alamet dans ediyor oyunu bitirdiği zaman.
Of.
Geldim bu arada.
Tam Yasuo'ya şey yaptım. At at güya at. Salacağım diye uğraşma derken kilim bende kalması. Tutuştur yanlışlıkla Rakan'a attım ya. Aa gel gel gel, tuttum bunu. Uf.
Al işte.
Ben kaçıyorum.
Allah. Şuraya falan biraz yaklaşırsan. Az yaklaş. Allah satıyorum. Ben öleceğim. Ay ne oynadım lan.
Oo!
Ay çok güzel oynadım. Ultisi var onun. Hiç.
Fenayız ha. Ha Rengo geldi.
Al onu. Çok güzel. Ölmezsin de bir kere.
<laughs> Aa buraya da klip alır mısınız?
Gel buraya.
Aa.
İçimden kaydı.
Uf. Ne vurduk be. Kanka çok uzaktasın ya.
Aa enerjim yok. Çıldıracağım. Ne oluyor? Bir flash'ta. Hadi görelim bize kalanı.
Harcamam ya. Şamana yapma yavrum, beni bekle. Atla Yasuo'ya. Atla Yasuo'ya. Gayet iyi.
Kuleyi almamız lazım. Çok güzel. Alırız bu arada. Ne yapıyorsun kardeşim?
Oy. Oy. Hadi bakalım.
Abi kurtaracak Kerem abi.
Lan Rengar'a tutturmuşum abi.
Tamam. Ya.
Gel abi, gir abi, lütfen gir abi.
Birazdan çok pis küfür edeceğim. Küfür ettiğim insan hak ettiği için sansürlemedim. Haberiniz olsun. Lan önüme geç. Ya önüme geç. Orospu çocuğu önüme geç. Stun atsan yeter, ben keserim. At stun'ı birine.
Attım.
Ya you had one job ya. Yemin ediyorum you had one job abi. Tam Zoe'ye vur bari. Aga be, canlara bak.
Ama öldü. Ama
Oo! Clip that shit. Tamam hadi bak gel.
başka türlü oğlum.
Adamlara stun at.
Attım.
Güzel tamam geldim. Sakin ol.
Çok erken oldu. Tamam sen onu kes.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Aşırı parmağım çekiyorum.
Vel'Koz'u da keserdim de.
Dedim.
Dene istersen.
Bekle bir saniye, bekle bir saniye, bir saniye, bir saniye, dur, dur, dur.
Aynen.
Bekledim, geldi mi? Lan!
Birisi bana Q atsana. Salak.
Allah ölüyorum. Ölmüyormuş. Öleceğim hemen.
Abi kafa atmak istiyorum Q'suna.
Bak Zoe bana E atacak ve ben öleceğim.
<laughs> Açtı şom ağzı.
Önüme geç. Amık.
Yemek yiyemiyorum ki. Ne yapıyorum?
Lan yemeğini bitir öyle oyna. Allah Allah. Orkun. Orkun.
Böyle sıçayım. Öldün bak. Sen öleceksin bak. Ne yapıyorsun lan? Ama adam çıktı ya. Adam çıktı. <laughs>
Stun at yeter.
Gelseydim iyiydi. Kes onu! Ya! Kes onu!
Vur bana.
Ne haber?
Nuri babacığım. Yargı dağıtıyor.
O da bende, o da bende, o da bende. O da bende.
Nuri baba. Yasin Ölür'e 1-0-1, Vel'Koz'u kesere 6 oran veriyorum.
Bak bu vurmamalı, bu vurmamalı. Bu vurmamalı.
Evet abi. Şimdi değilsin burada.
Bum şakalaka.
Bu ne yapıyor? Öldü.
Ne olan
Vel'Koz'u kesmeme kaç oran veriyorsunuz?
75.
<gasps> Ne?
1-0.
Ne? Ne?
<laughs> 25
W gördünüz mü? E Vel'Koz.
W.
Oha, Vel'Koz yani vuruyormuş.
Diyor.
<gasps> Önüme bakmıyordum ya. <laughs> Abi hayır ya. Of.
Ama
Haha eyle kestim lan. Doğru geldi bana abone oldu. Adam be.
bak.
Oha ben vuruyorum.
Aa, Ignite bıraktım yine alamadım ya. Evet. Hadi hadi.
Nurre papaçum.
Düzeltiyorum skoru hadi.
397 vay. Velkoz'u kesip geleyim mi?
Tuttu. Ne vuruyor? Niye o kadar vuruyor ya?
W güzel vurdu.
Aa öldü.
Yok, ben
Ana. Taşıdım taşıdım.